Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün günlük serisinden bize Fang veriyor.
Okay, challenge accepted.
Ahtapot Fang'i verdi. Hemen şimdi seçelim. Rozetini de verdi. Yine verdi. Bugün ödülü üst üste verdi. Niye anlamadım ve destansı ve bastım. Bir şey çıkmadı. Niye iki tane verdi bugün? Bilmiyorum. Bugün ne gelmiş? Zardan bakalım. Ne gelmiş? Saf altın dog. Girelim. Biz de 2000 altın ne demek? 2000 altın vermiş. Kazıklandık. Ama belki de dagımız olmadığı için. Olabilir. 2000 altın. Ama az ya. Ama bir şey olmaz. 2000 altın aldık cebe. Bir şeye bakacağım. Saf altınlar ne kadar ki altın? Ben bunu alabilir miyim? Bu 10.000 mi? Deneyeyim mi? Alacağım ya. Alabiliyor muyum ki? Lan! Lan!
I could do this if I wanted.
Saf gümüş Edgar aldım 10.000 altına. Şimdi seç diyorum oğlum.
This is so lame.
O zaman
This is so lame.
vuruşlarına bakalım. Değişmiş mi, değişmemiş mi? Oğlum çok güzel gözüküyor. Ama başka kimlerinki de alabilirdik ya. Fing'inki yokmuş. Varmış. Neyse. <laughs> Aldık. Bari güzel oldu. O zaman girelim. Yeni etkinlik falan. Gelmemiş. Knockout'ta mı gireriz? Hadi Knockout'ta girelim. Hem burada hani şu çekiliş var ya 20 zar şeyi. 1000 Brawl Pass Plus dağıtıyorlarmış. Eğer istiyorsanız görev yapmalısınız arkadaşlar.
Could do this if I wanted to.
Eğer görevlerinizi yaparsanız veriyorlar. Yani bir sürü görev. Ne kadar çok görev toplarsanız o kadar iyi. Öldürdüm. Baksana. Aynısı mı diye bakacağım görmece.
CEO of Brawl Stars.
Öldürdüm. Aa böyle. Atlayışını buraya attım. Yani. Beyaz gözüküyorlar. Evet. Ben bu ultimi doldurayım size. Bizimkiler aldı ya. De oyna saklıyorum. Öldürdü. De oyna sakladım. Hemen öldürelim. Bizim takıma bak. Hepsini öldürdüm. 5 kill kesmişimdir ya da 6. 5 kill kestim.
CEO of Brawl Stars.
Bizimkiler de bir kill kesti. İşte böyle görev yaptığınızda daha şansınız oluyor. Değil mi? Ya bir şey çıkmadı. Süper Ender'de kaldı. Nerede? Hemen bir tane de hadi. Çıkmadı. Sadece daha hiçbir şey çıkmadı. Bekle. Benim elmasım var değil mi? Hala 23 elmas. Ben 1400'e bir gün kasabilirim. O yüzden hemen hızlıca ay ben diğer kostüm seçecektim. Bu maç bitsin. Normal kostümü seçeceğim. Bakalım aynı mı aynı değiller mi? Ama 2000 altın da çok az. Bunun bile satıyorsunuz.
I could do this if I wanted to.
Bilmiyorum 10.000 mi? Altındakileri. Öldürdüm onu bir. Gel gel, sen kimi öldürüyorsun?
CEO.
Kazandık zaten. Hemen diğer turu da oynayalım. Bunlara Edgar oyna. Olmaz. Baksana. Ben bunları öldür. Öldürdüm ve o da beni öldürdü. Hayır, diğeri beni öldürdü. Oho, bizim takıma bırakmayacaktık ki. Biz kendimi öldürmeyeceğim. Risk atmayacağım. Nasıl? Oğlum hayır, hayır. Abi çok kötü bir şekilde kaybettik ya. Biz bunları alırdık. Ya benim şeyim yüzünden.
I could do this if I wanted to.
Hemen deneyelim. Kupa kasacağım.
This is so lame.
En hızlı kupa bence Knockout'tan kasılır. Bakalım deneyelim. Aynı mı aynı değil mi? 10.000 altın verdim ya. Bir bakacağım ne kadara geliyor. Hemen deniyorum. Bize bak ya. Gelenlere bak ha, baksana.
This is so lame.
Ya aynı ya. Keşke vermeseydim. Ya olsun ben gösteririm.
Get away from me.
Öldürdüm ya. Bize de hafife almayın. Hı? Hepsini ben öldürdüm ya. Kesin. 5. En azından takım işi yaradı bu sefer biraz. Gibi. Destansı. Hadi bir kostüm ver ya. Ne vardı? Dolduramadınız mı?
So awesome.
427.
This is so lame.
Hemen çekelim. Knockout'tan mı? Oğlum Ahtapot Feng'i denemedik. Bugün Ahtapot Feng'i almıştık. Oo. Girdim bakalım. Ahtapot Feng. Bakalım güzel miymiş? Yaşar senin hırsları değişiktir. Patlamış mısır yiyorsun.
Wanna fight
Değişik tamam. Ama keşke basmasam, yanlışlıkla bastım. Feng'de ulti alacaksınız. Ultiniz varsa nane yediler. Aldım. Gel. Gel. Ben öldürseydim ya. Neyse. Görevlerimiz de yapılıyor. 9 kupamızı da aldık. Bir gün 1400 yapacağım. Ben o sütü bir gün alacağım. Acaba 100 kredi alsam düşünsenize. 24 elmasla kalıyormuş. Burada sinir krizi geçiririm. Bir de videolara abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Time for some action.
Ne? Ne? Bir aksiyon olsaydı da kill kestim en azından. Oğlum, ben şunu bırak. Şunu bana sal. Bana salsaydım. Ha, salmış zaten. Almışım. 3 kill kestim. Bizim Dynamite var. Keşke gelmeseydin. Kanka. 0 kill ne? Kazanma serisinden ne ki geldi? Ne şey çıkmadı 50. Aa, 56. Yaklaştım, alıyorum. O zaman bir tane daha girelim. Bak bir daha diyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videolara uğraşıyoruz bu kadar. He. Sen de oradan alttan abone olursan çok çok sevinirim.
Foot, your face, it's on.
Orada bir tane. Dolarsın böyle. Öldürdüm. <laughs> Bunun kilini çaldım. Hadi do 6 saniye. Hadi hadi hadi. Birisini öldür.
Let's go. It's party time.
Bizim bu bir şey yapmadı ya. Bir kill kes. Oy.
Assault and buttery.
Son bir maç. Son bir maçta da ne girelim? Bak Goose'u denemedim. Görmüştüm. Bastım. 100 kredi aldık. 100 kredi aldık. Ama şu an basmayacağım. Gideceğim. Oradaki krediyi alacağım. Çünkü yine 9 elmas basarsam da yine kara giremem. Orada zaten bir tane maç kalmış. Alırsam zaten su geliyor ve elmaslarımı da harcamıyorum. Çok mutlu oldum. Elmaslar kalıyor. Hem eğer zar çevirirse inşallah elmas gelir ya, bir numara. Elmas gelirse çok güzel olur. 100 elmas. Gel gel. Öldürürüm. Oo. Gelme. Oo, 210, 215 canla. Oradaki tarayı öldürdüm. Gel.
You scared me.
Yeah, yeah. Vurdum ya. Canım az benim. <laughs> Gus'la kazandık. Gus'un mu şeyleri varmış?
Always enough.
Doldu. Ve aldık. Dur dur, değiştirebiliyor muyum? Bak değiştirme var. Ama City'yi seçeceğim. Aldım. Buradan Mortis mi tarayalım? Mortis. O zaman videomuz bitmişti. Herkese görüşürüz ve bye. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.